Merhabalar. 6. bölüme hoş geldiniz. Kütüphane ve kitaplık. Bu iki kelime sıklıkla birbirinin yerine kullanılır. TDK'ya baktığınızda kitaplık için kitapların yerleştirildiği raflardan oluşan mobilya virgül kütüphane diye tanımlanıyor. Kütüphane içinse kitaplık diye tanımlanıyor. Fakat bana göre kitaplık tanımı için kullanılan cümle mobilya kelimesiyle son bulmalı. Kütüphane ise sadece kitaplık diyerek geçiştirilmemeli. Kütüphane kitaplıktan çok farklıdır. Kütüphane içinde çok daha derin bir anlam taşır. Önceki bölümde bahsettiğim gibi kütüphanede bir yaşanmışlık vardır, bir tarih vardır. Büyük halka açık ya da üniversite kütüphaneleri için de bu böyle, kişisel kütüphaneler için de böyledir. Bir hikayesi vardır. İskenderiye Kütüphanesi'ni düşünün mesela. Wikipedia İskenderiye Kütüphanesi diye yazdığınızda karşınıza bir tarihçe çıkar. Benim burada üstünde duracağım kişisel kütüphane. Kişisel kütüphaneler zamanla büyüdüğü ve birçok değişim geçirdiği için de bir tarih ya da hikayesi vardır diyebiliriz. Baktığınızda önceki hallerini hatırlarsınız. Ne kadar az kitap olduğunu, son haline nasıl geldiğini ya da kitap diziliminizin bile ne kadar farklı olduğunu hatırlarsınız. Daha detaya inince ya da gözünüz belli bir kitaba takılınca onu nerede aldığınızı, ne zaman aldığınızı hatırlayabilirsiniz. Benim okumayı öğrendikten sonra, yani ilkokul 1. sınıf bittiğinde öğretmenimin bana hediye ettiği bir kitap hala kütüphanemde durur mesela. Marco Polo'nun Serüvenleri. Kütüphanemde çoğunluk okuduğum kitaplar olmasına rağmen tabii ki okumadıklarım da var. Bu konuya ayrı bir bölümde değinmek istiyorum ama kısaca şöyle söyleyeyim. Kütüphanenizde duran her kitabı satır satır okuyamazsınız. Arkadaş olduğunuz her insanı tam anlamıyla tanıyamayacağınız gibi. Referans kitaplar vardır, sözlükler vardır, hediyeler vardır vesaire. Kütüphaneme değişik objeler koymayı severdim. Farklı bir ruh kattığını hala da düşünürüm. O objelerin de bir hikayesi olur çünkü. Fakat sonraları bu objelerin sayısı arttıkça kitaplara erişim güçleştiği için ve işin özü aslında sadece kitaplar olduğu için tamamen kaldırdım. Tozlanma sorununu da cam kapaklı kitaplıklarla çözdüm. Tabii bunlar çok sayıda kitabınız olduktan sonra düşünülecek meseleler. Önce küçük bir kitaplıkla başlayıp yıllar sonra imkan varsa evinizin bir odasını kütüphane yapmak, ki bu pek düşünülmeyen ama bence çok önemli bir şey. Çamaşır odası bile yapılıyor fakat kendi tarihinizi canlı canlı görebileceğiniz bir oda yapılmıyor. Tabii bu çok kitap okuyanlar için gerçekleştirilmesi düşünülecek bir durum. Neyse, o kitapların çocuğunuza kalacağını düşünmek, bu konuda biraz endişelenmek ki 4. bölümde bahsetmiştim, güzel duygular.
Kitap okuma hastalığına, tırnak içinde söylüyorum tabii bunu, kendinizi kaptırdığınızda çok kitabım olsun diye düşünebilirsiniz. Bunun için sadece zaman, çok okumak ve sabır gerekiyor. Çok kitap alıp da sonradan okumaktan vazgeçeceğiniz kitaplarla kütüphanenizi doldurmanın bir anlamı yok. Ya da yakınlarınızdan hediye olarak kitap beklemenin bir faydası yok. Çünkü sizin okumak istediğiniz kitabı hiçbir zaman tahmin edemezler. Bu cümledeki kilit nokta okumak istediğiniz kitap tamlamasıdır. Bu konuya ilk bölümlerde değindim. Tekrar etmeye gerek yok. Ha, istediğiniz kitabı aldırabilecek yakınlıktaysanız o ayrı. Son olarak kitaplık oluşturacağım diye bulduğunuz ya da elinize geçen her kitabı sahiplenmeyin. Kitaplığınıza koymayın. Çünkü orası çöplük değil. Sizin geçmişiniz, geleceğiniz, yani tarihçenizdir.